Safhatin kesiretin minel e, yok pardon yetimmu hasfu safhatin kesiretin minel mehtutati. E, yazarla görüş alışverişi yaparak e, o elimizdeki e, müsveddeyi e, müsveddeden birçok sayfayı aslında ortadan kaldırabilir ya da silebilir. E, işte elimizdeki e, müsveddenin e, birçok yerlerini e, o yani silebilir ya da işte e, düzenleyebilir falan filan. E, tamam mı? Yani editör var, bir de yazar var. Bu ikisi karşılıklı görüş alışverişi yapıyor ve sonuçta da e, eserdeki e, bir takım yerleri e, silip ya da e, düzeltme şansları olabiliyor. Demek istediği bu. Muellifu sani lihazil kasideti huve Ezra e, Pound. Yani bu şiirin ikinci yazarı aslında Ezra Pound olmuş oluyor. O şiir ki elleti tu'teberu eşheru kasidetin fil karnil eşrine. yirminci yüzyılda en meşhur şiir olarak kabul edilen ikinci yazar, e, şiirin ikinci yazarı Ezra Pound'tur. فَوَلَيْتَ شُعَرَاءُ الْعَرَبْ يَتَعَلَّمُونَ كَيْفَ يَتَوَاضَعُونَ وَكَيْفَ يَسْتَفِيدُونَ مِنْ آرَاءِ نُقَّادِهِمْ وَأَصْدِقَائِهِمْ. Ee, buranın çevirisini şöyle yaptım. Keşke Arap şairler tevazu gösterip eleştirmen ve dostlarının eleştirilerinden nasıl faydalanabileceklerini bilselerdi keşke. Tevada'a yetevada'un yetevada zaten biliyorsunuz tevazu göstermek. İstefade yestefidu bir şeyden faydalanmak. Ara görüş, re'yun araun arkadaşlar. Görüş. Nukkat, nakidun, nukkadun eleştirmen.
Arkadaşlar en iyisi yani o turnuva daha güzel oturdu. Ee, turnuva günleri boyunca tıyle, tıvale, tavale, tıylete şeklinde gelebilir. Ee, turnuva günleri boyunca e, alem yani bayrak devam etti diyor. Zalle arkadaşlar kendinin kardeşlerindendir. E, istemerr anlamı var. Devam etti yani sürdü anlamı var. İsmi raf haberi nasbeder. El alemu ismi merfu'a, haffakan da haberin mensup şeklinde geldi. Ve hakeza böylelikle zallel alemu haffakan. Haffak, hafaka yahfaku e, dalgalanma anlamı var. Böyle çırpınma anlamı var. İşte kuşun kanatlarını çırpma anlamında falan bahsetmiştik. Daha önce gelmişti o kelime. Dalgalanmaya yani bayrak dalgalanmaya devam etti. Nerede? Fî semâil mel'abi, stadyumun göğünde. Stadyumun e, semasında yani gökyüzünde e, dalgalanmaya devam etti. Tıylete eyyâmi devra Turnuva günleri boyunca. Vakat eba şebabül hizmetil vataniye, e, ulusal hizmet gençleri eba yani hoşlanmadı, razı olmadı, e, yüz çevirdi anlamları var. Eba, eba kelimesinin. E, şurada mesela almıştık, size de yollamıştık o dosyayı. Şu şekilde bakarsak eğer. Mesela burada eba, yeba, ibae, e, ebeşşey'e yani enefe, enifehu, kerihehu bir şeyden hoşlanmamak. Velem yarda bihi razı olmamak, hoşlanmamak yani hoşuna gitmemek anlamında. Hamas, hamase, şevk, tutku, fanatiklik şeklinde gelecek. Şebabül Hizmetil Vataniye, ulusal hizmet gençliği dediği arkadaşlar askerler yani. Ulusal e, vataniye, ulusal yani hizmet, şebap gençlik anlamında ama gençler anlamında var şebapta. Şabun
Hayru vesiletin linnecahi en yekune lişşabbi meselun a'la azimun yada'uhu emame ayneyhi ve yes'a daimen lil vusuli ileyhi. Ne diyor? Ve hayru vesiletin linnecahi. Başarının en iyi vasıtası, başarı için en iyi vasıta veya başarının en iyi vasıtası, evet, en iyi aracı, vesile, araç, vasıta. Hayru kelimesi burada e, muzaf olduğu için en diye tercüme ettik. Başka bir yerde hayrun minen dersek o zaman daha diye tercüme ederiz. Evet, o da öyle. Yani aslı bunun hayır kelimesinin aslı ismi tafdildir. İsmi tafdil. Tabi bozulmuş. Hayır ve şer kelimeleri aslında ahyer ve eşrar iken ahyer hayra dönüşmüş, eşer kelimesi de şerre dönüşmüş. Bunlar tabii bir ismi tafdil manası var hayır kelimesinin, bir de iyilik manası var. Normal isim manası var. Burada ismi tafdil anlamında aldık manasını. Başarının, başarının, başarılı olmanın en iyi, en iyi vasıtası en yekûne lişşâbbi meselün a'lâ azimun. Gencin büyük bir idealinin olmasıdır.
Gittim.
Neyi çözdü? Kuyudehu. Kaydun kelimesi düğüm manasına geliyor. Düğüm veya bağ. Kuyut onun çoğulu. Bağlarını veya düğümlerini, artık burada bağlarını diyebiliriz. Bağlarını çözdü. Fetevakkafe dubbu ani surahi. Bakın tevakkafe an harfi ceri ile birlikte kullanılmış oldu. Tevakkafe ne demek?
Durdu.
Durdurdu.
Değil mi? Dur, dur, dur.
Durdurdu. Bıraktı.
E, tu, tevakkafe, hatta ne kullanıyoruz biz bu kökten gene? Mevkif kelimesini kullanıyoruz değil mi?
Evet.
Mevkif ne demek?
Durak.
Durak değil mi? Durak manasına geliyor. An harfi ceri ile birlikte kullanıldığında bakın manası değişiyor. Ne anlama gelmiş oluyor? Sakin, sakinleşmek veya durdurmak gibi veya ara vermek gibi anlamlara geliyor.
Durdurmak.
Evet.
Ha, şu şey.
Ara vermek, durdurmak ya da sakinleşmek.